X-Cool Game'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha.
Ben de Kaan.
Bugün sizinle birlikte Minecraft Cool Craft'ın
Kazma var elimde. Bekle koyunları öldüreyim. Cool Craft'ın ilk bölümündeyiz arkadaşlar.
ilk bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, e, arkadaşlar e, videolar ilk önce şunu söyleyeceğim. E, videolarımızı aksattığımız için çok çok özür diliyoruz arkadaşlar. Çünkü e, bizim e, şeyimiz var yani, evet sınavlarımız falan filan var derken işte e, şey oluyor.
Sınavlarımız falan var. E uzadı.
Yani iş uzuyor. E, arkadaşlar bir de e, ailemiz bir dakika.
Sen ağaç kes. Bekle kanka sen ağaç kes, ben şuradaki inekleri şeyleri öldüreyim. Ben kendime şey kılıcından yapayım da daha rahat duracağım. Şurada bir var ya kanka.
Kanka bir şey bakacağım, bir dakika, bir geleceğim hemen. Dur şuradan Game Rule Monitörü çekeyim.
Ne diyeyim ben kanka?
Hı, la Inven ha Tori. Hı. Kaan ben geleceğim bir dakika. Şurada.
Ne yaptın?
Şurada bir şeyler var da ona bakacağım.
Ne?
Euzubillahimine. Abi ne oluyor? Abi abi yapma yapma. Oh.
O şey geri çekmişsin kanka.
Arkadaşlar bir şey bakacağım da burada bir şey var herhalde.
Ben kendime yaptım.
Onu merak ettim ya.
Ben şunu yaptım
Game mode'a girdiysem özür dilerim. Niye burası böyle?
Ben yapayım.
Bir dakika.
Neresi kanka?
Ka niye burası böyle? Şöyle.
Oo biz bir tane benim stüdyo oraya mesela
Hayır ya oğlum, karlı bölge yoktu böyle.
bilmiyorum.
Allah Allah.
Kimler arkadaşlar?
Tövbe estağfurullah Kaan sus.
Ama ölüler de yiyecekler. Kanka Rose Sword yapılıyor ya kılıç.
Evet. Abi kaldım burada.
Ben de yapıyorum. Şeyde de beyaz ağaçlar nerede? Beyaz ağaçlar var.
Ha şurada şurada şurada.
Tamam ben koyunları kesiyorum. Yatak yapacağım.
Abi game moddayım.
Kanka vuramıyorum koyunlara. Sen ne işin var?
Bug olmuştur ya.
Ne yapayım?
Bir dakika arkadaşlar. Ee, kuzenimin sesi gelmesi için e, şey yakınlaşacağım.
Aynen arkadaşlar kusura bakmayın.
Bu arada arkadaşlar e, şu anda kuzenimin evindeyim.
Evet.
E, neden diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü e, biz şu anda e, bilmiyoruz şimdi multiplayer'ı oynamayı. E, işte yani böyle arkadaşlar.
Bunlar böyle olmaz zorunda yani arkadaşlar. Kanka ağaç ev buldum. Direkt orada yaşayalım.
O şıp dedi bitti de hüp dedi bitti de şıp dedi bitti de hüp dedi bitti.
Ev yapma bırak ev. Direkt maden.
Neyse falan.
İçindekileri keselim kanka.
Ee, bir dakika dur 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 dur.
Ben giriyorum.
Gül Sword. Aa kanka buldum buldum buldum. Gel Rose Sword yapayım, geliyorum.
Ben yaptım kendimi. Ben içeri giriyorum. Doğuracağım hepsini. Ha ama son şey Kapalıydı.
He.
Olsun.
Tamam hadi ben geliyorum.
Tek ol istersen. Ve sandıkta.
Tamam.
Sandıkta saksı oranı çok fazla ve saksı meşe planı var biraz da. O zaman kanka
Burayı biz böyle bir güzelleştiririz arkadaşlar yani şu anda.
yok ya, güzelleştirmeyiz. Bu, burası böyle kalır. Biz yeni ev yaparız. Bu şu anlık yani böyle ikinci bölümde biz kendi evimize yaparız. Kanka ben boş eşyaları sandık. Game mode'da şey aldın mı kanka?
Ne alayım?
Yani benim bir şey vardı ya.
He he tamam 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 bir dakika.
Anladın mı sen?
Tamam alacağım.
Balta yapma yapma yapma.
Ben bana bunları kazayım da.
Niye?
Bunları kazmayacak mıyız?
Odun niye topluyor?
E, burada mı yaşayacağız?
İlk bölümde burada yaşayalım.
E, olur. Mantıksız baba. Bir şey olmaz.
Niye burada mı yaşayalım gidelim mi?
Niye? Burada yaşayalım da yani. Sen istersen yani kankacığım yani ben sana karışmıyorum şu anda. Ee,
Kanka Game mode'dan şeyler alsana bu arada.
ana elimde şey merdiven vardı.
Ben kırmıştım yataklarını. Ben kanka yaptım yatakları.
Kanka şunları kıralım.
Nereye?
Şu şeyleri doğmadan doğmadan önce de diyorum ya. Aa tamam. Sen kırmışsın ya.
Nereye?
Ya kanka anla işte.
Anlamıyorum.
Tamam anlama o zaman.
Gıcık.
Ee, ne yapalım şimdi? Ee, kanka he, sen maden, ben maden yapıp sen de al kanka al taht, tahta topla.
Madem madem. Niye?
Ya ya da kanka ya biz kendi evimizi yapalım ya, boş ver.
O zaman gel o ağaç evi kıralım. Hiç ağaç aramayalım. Direkt en üstte burada sona dalalım.
Aynen.
Ama sen birazcık taş kaz da taş balta yapalım. Daha az şey yaparız.
Aynen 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 doğru doğru doğru.
Şöyle burada uğramasın.
Da e, şimdi
Ben alırım alırım ama lazım olur.
de bir de bir şey diyeceğim ya.
Evet, ben evi kazıyorum.
Allah Allah.
Ne oldu kankacığım?
Ya, neyse yerin altına gideceğim ben o zaman.
Ya kanka şey yap ya, altı tane toplasan yeter.
Aynen mantıklı.
Çünkü iki kat balta uzun süre yeter.
E, bu arada arkadaşlar e, şu anda e, ses kayması oluyor. Tövbe estağfurullah. E, Hypercam arkadaşlar ondan bıktık. E, çünkü neden diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü ses kayması yapıyordu.
Ses kayması yapıyor.
E, işte biz de yani ses kaymasından dolayı çok çok özür diliyoruz. Biz de daha yeni gördük. E, daha yeni gördük derken yani bayağı bir olmuştu da.
Siz daha iyi fark edin.
Çaktırmayın. E, <laughs> arkadaşlar bu arada e, bir şey diyeceğim. E, şu anda ben eskiden e, Taha Oyunda diye bir kanal kurmuştum. E, bayağı bir abonem vardı. on altı abone yani bayağı bir dediğim ya.
Tövbe estağfurullah. Neyse. Ee, arkadaşlar o arada da e, çok güzel arkadaşlarım falan vardı da. E, bu arada yani niye hep ben bu arada diyorum? Kanka.
Evet, Game Mode'dan sana dediklerimi aldın mı?
Ha dur alacağım bir dakika.
Ben kanka kasıyorum. Odunların hepsini topluyor aşağı.
Ka al.
At kanka. Hemen kanka sen de topla bayağı.
Ben şurada başlıyorum.
Oradan başlama, oralar kalma. Aşağı düşüyor. Gel şu şuralara.
Nerede? Aynen başlıyor.
Aşağı doğru inelim. Merdiven nereden lan lazım? Şuraya kalsana.
O zaman arkadaşlar game moda girdiğimiz için çok özür dileriz. Ee, bir şey alacağız da e, çünkü şunlar lazım bize. Ee, bir dakika şundan.
Çıkarım lazım.
Aynen.
Ama arkadaşlar eğer yapılıcı varsa atalım onları. Yani hiç bizde durmasınlar. Kanka bu arada kule modu var mı kule?
Kule var mı?
Var mı?
Bilmem. Yokmuş. Kanka bir şey gördüm. Bir şey buldum. Şurada.
Benim ışınlanması çok nefret ederim. Söyledi adamlar.
<laughs> Ben gidip bakayım. Rosa Sword yapmadım.
Bende var. Şimdi sana hala var. Yeşil.
Abi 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 ne oluyor ne oluyor?
Soru. Bir kanka.
Kaan sus.
Hı. Game mode'dan çık kanka, öyle şey yapma. Seninden sonra.
Bir dakika da bir dakika. Şunu öğrenmem lazım. Orada bir şey vardı.
Arkadaşlar burada dışarıdan ses geliyor olabilir. Sığırlar aşağıda top oynuyor ya. Tepeliyorlar. Kanka bir altmış dörtlük yeter değil mi? Bayağı bir topladım. Yeter yeter.
Ya yet yetmez kanka.
Yeter yeter. Yeter, dokuza dokuz ya yapacağız kanka. Nesine yapacağım? Ben çok yaptım dokuz dokuz.
Ana game moddayım.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Kanka ben hemen evi yapmaya başlıyorum. Uzun sürmesin.
Tamam kankacığım.
Çok kötü oynayan kardeşlerimiz var bizim. İsteyecekler birisi yani. Burası güzel ya. O ağaç evdeki odunlarda ben o ağaç evi yok ederim artık.
Ya keşke şu modu kursaydım ya. Şu odun bir tane vuruyorsun tamam bitti. Yani e, ağacın yani anasını ağlatıyorsun.
Ya bir dakika arkadaşlar diyeceğim ya.
Kanka şuradaki toprakları kırsana.
Ses açılmıyor değil mi?
Ne oldu kanka? Benim, benim sesim mi?
Hiç. Hayır hayır. Hmm, sesi açacaktım da bunu.
Oyunun sesini mi?
Aha.
Aç.
Kanka F on bir yaparsam e, kay kayıt dur durdurmuyor da yani.
F on bir yapma, S G'den aç sesini oyunu. Su. Ayarlara gir.
E, işte tamam ama böyle yapınca da geliyor mu ki ses? Ben şeyi tamamen kısmıştım.
Hı.
Neyse boşver. Senden geliyor bana ses.
Kapı girişi şurası olsun şimdi. Zaten bu geçici bir ev.
Hı. Aynen arkadaşlar, e, Game Mode'dan yap yapacağız e, evimizi.
Yok isterseniz game mode'dan yaparız da. İyi başlayalım bence bu geçelim. Tek game mode'dan biz halledelim onu. Hemen video dışı yaparız, videoda değil. Kanka burada hep karıncalar var. Red karınca.
Bana mı? Abi ne yapıyorlar ya? Tövbe estağfurullah.
Red karıncalar evimizi yer mi?
Yok ya.
Ne demiştin sen?
Robot karıncalar. Ama o sadece köyde olunca.
Ben kanka evi tamamlıyorum. Sen madene in kanka. Şimdi video çok uzamazsa şey yaparız. Sen şey yaparız.
Ne?
Tarla. Tarla yaparız.
İlk günden tarla.
Olmazsa keyfini de yaparız. Arkadaşlar bugün hatta iki tane Cool Craft gelebilir. Hatta gelmezse çekeriz. Sonra başlarız. Değil mi kanka?
Hmm. Ev var satabiliriz. Mesela.
Bugün mü?
Ya kardeşler izin verirse.
Hı.
Ana dur kanka şey buldum.
Ne?
Hayaletin evi.
Oğlum ülke belki de var. Sandık da vardır orada illa.
Evet evet var var. Anam çok korkunçsunuz ya. Korku.
Bunun da açık mı?
Abi ne kadar korktum.
Vuruyorlar mı sana onu?
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
O da güzel. Aç bakayım sandıkları falan. Oo demir su.
Oo! Demir sword mu?
Demir suyu. Ne?
Demir sword değil kanka.
Ne lan o mal?
Demir kılıç.
Sword ne? Sword ne demek? Su.
Tamam kılıç. Ama kanka şu cümlenin mantığına baksana.
Oo buraya bak.
Demir sword.
<laughs> Kanka buradaki karıncaları görsen var ya fena şaşar.
Ne yapıyorlar?
Buraya bak.
Ordu. Ordu mu topladın? Ne yaptın? Benden gizli iş mi yapıyorsun?
Hepsini kes.
<clears throat>
Sen de şu sword altını katıyorsun. Ben evi bitiriyorum. Sen de eve gel. Cam kanka kum toplasana biraz. Hatta maden de topla, taş lazım. Demir bulursan demirleri de al yanına.
Evi bitirelim arkadaşlar. Hemen bir an önce. Kanka.
Ne?
Kum topla.
Kum var mı ki? Ha varmış.
Etrafta vardır. Işınlan bana. Ve eve çok karınca giriyor kanka. Pardon, karınca yok ya.
<laughs> Blokit bile yapıyorum karıncaya.
Malsın.
<laughs>
Mal mı diyorsun yani?
Kaan. Sus. Videodayız.
Eee.
Kaan cidden.
Sen malsın. Eee. <laughs> Arkadaşlar böyle biz aramızda böyle mal deyip birbirimize falan da siz yani onu gerçek anlamayın. Biz kuzeniz yani hani şaka amaçlı onu böyle gerçekten malsın demiyoruz ya birbirimize.
Hmm, evet arkadaşlar. E, bu arada e, ne diyecektim? E, bir dakika. Sana T P atayım.
Böyle kancalar niye büyüyor bazen?
Hmm, dur şimdi ben şey yapayım kankacığım.
Evet.
Ee, neydi onun ismi? Kürek.
Niye? Kum.
Kum nereden toplanır?
Taş kürek mi yaptın?
Hayır.
Oğlum taş toplamadın mı?
Taşım yok ki. Taşım yok ki.
Taş topla fırın lazım.
Tamam yaparız.
Ben de
O zaman kanka e, sen evi toplamadın da doğru. Ne kadar karınca var.
Evet ya.
Karıncalar ne yapıyorlar bana? Tövbe estağfurullah.
Çok şey yapıyorlar arkadaşlar.
Kaan sus.
Olmayanlar vardır illa.
Ya Kaan sus da lütfen.
Zaten bir şey olmaz kanka. Öyle videoda biliyoruz şey yapmayacağız değil de birazcık şaka amaçlı biliyoruz şeyler.
Abi F üç, F üç S yapsam şey yaparım ya.
Ne yapacaksın? Sen ne yapıyor ki kanka?
Ee, Minecraft'ın sesini açıyor diyorum. F üç S yapsam video durar mı ya? Şimdi ondan da korkuyorum da.
Aynen ya kanka, video bayağı ilerledi boş ver.
Aynen.
Evde bitti zaten. Bir tek çatısı kaldı, bir de camlar.
Ya da ben şey bulamıyorum ya. Üf, uyuz oldum ya.
Ne?
Dur.
Ne oldu kanka? Taş niye toplamadın hiç?
Taş toplayacağım da yani. Şimdi bir dakika. Şuralara falan gideyim.
Yerde taş yok mu? Türk zekası arkadaşlar. Yerde taş yok.
Yerde nerede taş var?
E gir yerin altına.
Bir daha hiç uğraşamam.
Kim nerede taş var? Değil mi?
Ana dur, şurada koyunlar falan var. Yok koyun değilmiş. İnek falan var.
Ama bu karıncalara var ya, ben bir şey yapacağım ha. Ben yine benim klasik dekorasyonumu yapacağım kanka, biliyor musun sen?
Ya yine mi?
Ne?
Yine ha taştan mı yapacağım?
Yeri mi?
He.
Yok.
Ha iyi ya. Vallahi ondan korktum.
Arkadaşlar ses geldiyse çok özür diliyoruz. Kusura bakmayın sizden dolayı.
Ee, bir dakika. Ben ne yapacaktım? He. Tamam şimdi geldi aklıma.
Karıncalar bile kapımızı açıyor.
Karıncalar kapımızı açıyor.
Karıncalar.
Kameramıza saldırdı. Abi bayağı bir şeyim var.
Ben topla kanka. Ben de evi bitirmek üzere. Evi bitti kanka. Şimdi seni bekliyorum. Taş toplamaya lazım. Bekle kanka şimdi.
Bakayım. on üç tane var. Bir tane de fırınım varmış.
Tamam fırın senin gibi. Bize bize kanka altı fırın lazım işte. Sıra sıra.
Arkadaşlar bir de sesten dolayı özür dilerim.
Kum topladın mı sen?
Ee, bakayım. elli bir tane var.
Hayır geç kanka.
Kanka kapıyı kapatır mısın?
Kapıyı kapatır mısınız? Arkadaşlar yanımızda kardeşlerimiz olduğu için. Hadi dışarı çıktık da. Teşekkür ediyoruz onlara da.
Ee, aha koyun buldum. Vallahi koyun buldum.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz dedik ama maalesef hapşurmaya gitmiş. İşte kusura bakmayın arkadaşlar.
Bende dört point var kanka.
Ben de beş.
Ee, kanka gelmişken beyaz ağaç toplayayım mı?
Yok kanka gerek yok. Böyle karıncalar kanka vallahi vuracağım bunları.
Ya gerek var var.
Evet, evi hemen halledeyim. O biraz karıncalardan buldum. Kanka kaç taşım var bu arada? Alma dedim sana.
Ya Kaan sus.
E Tarcan.
Ya Kaan sus. Kaan nereden yapın döşedin? Altı.
E normal taş şey tahtadan. E büyük ev yaptığımız hallederiz onu bırak. Şimdi hiç uğraşma, taş topla. Taşın kaç tane var?
Yemeyelim.
Yetmeyecek ama.
Neyde yetmeyecek?
Atlatın. Atlatın kaç tane?
Al.
Gözükmüyorum ben de kanka. Tekrar, tekrar T P olur musun? Öldürme öleceğim.
Geliyor mu?
Hala gözükmüyor.
Görüyor musun?
Beni kendine çeker misin?
Şimdi gözüküyorsun.
Lan. Hı.
Kanka ee, kaç tane, birkaç tane taş lazım bize.
Kaan.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Hı. Burada birkaç tane daha taş lazım bize. Birazcık daha. Bir de kanka sen şeylerini atsana orada bütün neydi onun ismi.
Of. Ne? <clears throat>
Camlarını tutsana. Yine gözükmüyor daha cam. Yine düşmüyor. Kanka şimdi bana camlarını şeye koy. Fırınlara. Isınsın öyle. Birazcık da o odunlardan at. Kanka şimdi gel.
Durdu.
At camları da onları hatırlatsın ama.
Kaan, ben de yemek sıkıntımızı giderim, gidermek için
Bende var kanka bayağı. on sekiz tane et var şu anda.
on yedi, yedi, dört, başka da yok. Vuramadım koyunu. Aman koyuna da diyorum.
Ama kancalar bile evimizin kapısını açıyor kanka.
Vay canına. Teknoloji gelişti. Teknoloji de... Abi teknoloji nereden çıktı?
Kanka kaç... Aa kömürleri de al kanka şey yaparız. Isıtırken lazım olur. Kaç tane taşım var kanka?
dokuz.
Ee, topla birazcık daha.
Ki kömürleri alamıyorum.
Kanka.
Olmaz. Ha, bir tane de yatağım var.
Beni kendine çeksene kanka.
Niye?
Ben de topluyorum onu. Taş kazma yapıyorum ben çok ettim. Çek beni kendine şimdi kanka. Bekle yapmadım. Bak çek. Çek beni kendine. Küçük yaptım.
Bir şey olmaz.
Gel. Ben de toplayayım kanka sen.
Ana, aa, tamam görünüyor.
Eve nasıl ışınlanacağız?
Ben de ışınlanacağım, ben de seni kendime çekeceğim. Ama bu kadar basit.
Gerizekalı. Gerizekalı ya. Peki.
Vallahi de.
Ne oluyor? Zaten depresyondayım kanka ya.
Tamam, depresyondaysan depresyon. Şu saltolar ne işe yarıyor? Oradan aşağı uç.
Ne kanka onu?
Uç lan aşağı. Erkan ben eve gidiyorum.
Kaç tane var?
Bakayım.
Kömürlerin hepsini aldın mı?
dokuz tane var. on iki tane kömürüm var.
Bekle, taş topla biraz da ben de kömürleri alayım.
Tamam sen topla işte.
Tamam.
Ee nasıl gideceğim? He doğru.
Kim çekti oğlum çekmişti gibi.
Ben
Eve de spawn point at kanka.
attım. Uş. Şu kömürler. Abi yine mi böyle ev?
Şimdi beni kendine, kendine çekebilirsin beni.
Yine mi böyle ev? Çok güzel. Şuraya kömürler değil mi?
Ben oraya kendi kömürler.
Ha kendime çekeyim.
Kanka çeksene beni kendine.
Ah.
Hemen iki tane daha sandık yapayım.
Neredesin?
Ne oldu kanka?
Kaan göremiyorum seni.
Evet, ne? Ciddi misin?
Ah tamam gördüm şimdi. Ee, ne yapacaktım ben?
Kanka kumları pişirelim. Ama kumların hepsini bana atsana.
Ha, aynen aynen aynen.
Ben bir şey yapacağım şu anda. Aklıma bir şey geldi. Hep böyle yapma, öyle yapmayacağım. Kumları falan hepsini bana atsana. Şimdi kömürleri, kumları, etleri. Eşya çerçevesi yapabilir misin kanka şu anda?
Ee, nerede bu? Ha, ben de onu yapacaktım ya.
Ne, ne lazım? Ne lazım mı?
Yok.
Yap o zaman sen. Ben şey yapayım. Şimdi şu kumları kömürleri bir dörde bölelim. Kumları toplayalım.
E kanka şimdi şurası kömürler. Kanka şurası ne olacak?
Burada et yemeklerimizi koyarız. Yemek, cam. Tabii.
Hmm.
Kanka sen hemen şu camları koymaya başlasana. Sinir oldum ben şu şuralara. Etleri de pişireceğim.
Ee, bir dakika.
Kanka bir de yerlere şeyleri koysana ben ismini. Saçma şeyi vardı ya.
Ee, şurası ne olacak kanka? Blok chest'i koydum. Buraya da demir chest falan e, derken bizim şeyimiz yok. Bayağı. Nereye koyayım kanka? Şuraya koyayım.
Koy, ben hemen bir tane var benim satayım.
Al. Sana attım şeyi.
Kanka. Önce hangi şey yapalım? Şuraya ne koyacağız kanka?
Ben de sana onu diyorum.
Oraya kanka.
Di aa, şeylerimizi koyacağız.
Ne?
Demirlerimizi de. Demir e, madenler işte.
Madenler. O zaman ben birkaç tane daha sandık lazım. O zaman birkaç tane daha yapayım. Bir tane lazım, bir tane yapabiliyorum. Kanka odun var mı sende hiç?
E de kaç tane gerekiyor?
Hepsini alsam ne var sende bayağı. Şimdi ne kadar fazla toplamışsın odundan.
Aa yanlışlıkla kılıcımı attım.
Al kanka. Tüm odunları bana atsana ha.
Ya, kılıcımı yiyor ya. Terbiyesiz.
Şimdi kanka diğer bir tane sandık yapacağım. Ben de şuraya koyayım tamam. Şuraya şuraya.
E, arkadaşlar bu arada da Hyperfox'un e, kanal aman tekstür pack'indeyiz.
Neyse çekeceğiz. Yani. Kanka bak şimdi.
E, güzel olduğunu güzel olduğunu biliyorum çünkü çok güzel yani.
Gel tekrar peki ben sana böyle saygı falan.
E, kanka üç tane de arttı.
Kanka bence linkini koyalım mı tekrar pekin aşağı?
Olur, koyarım ben.
Koyar mısın?
<clears throat> Buraya topraklar.
Bak kanka buraya şimdi kanka şuraya şeylerimizi koyalım.
Ha bende kanka chest varmış. üç tane elimde chest var.
Evet. Dur şuraya Koysana kanka şuraya.
Şuraya mı?
Hı hı.
Yes, sen at.
Yanına koysana.
Sen at, sen koy.
Yanına niye koyulmuyor Tacım?
Ha, bilmem.
Arkadaşlar o zaman kanka ne yapalım? Üstüne şöyle mi olsun?
Üstüne koy. Ha, öyle öyle öyle. Ay ay bunu kır, bunu kır. Böyle gözük güzel gözükmüyor. Ha.
Kanka şuraya madenleri koy bak şuradaki chest'e.
Tamam, bende maden şeyi çerçeve var ama maden yok.
Çerçeve yok mu sende? Kömür, tamam kömür koy şuraya.
Kömür ha burada.
Nerede?
Arkadaşlar Game Mode'dan e, bir şey alacağım.
Neden kanka?
E, Diamond yazıyorum.
Bunu kullanmayacağız ama o tek orada duracak.
Evet arkadaşlar bunu kullanmayacağız. Sadece eşya çerçevesi olarak koyacağız. E, şunu,
Yani öyle demeyin game yapalım ya.
şunu atalım. Hı.
Oynamayı game falan da yani. Yani çünkü kanka vurma sana bir şey yapmayacağım.
Bir şey yapmıyorum.
Bir vurdu bana.
Ha.
Taş mı attın bana yoksa?
Yok.
Etlerimizi de pişiriyorum kanka.
E, kanka şu chest ne olacak?
Oraya malzeme yani böyle kılıç.
Ama daha bende şey kol olmaz.
Yap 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 yap. Yapsana.
Yok ki daha derim. Var mı senin?
Deri mi lazım? Deri var benim dedim. Sen yok. Deri mi lazım? Şimdi inek avla kanka biraz etrafta olmalıydı. Sen avla biraz. Ben ne yapayım kanka? İstersen videoyu bitirelim.
E, aynen arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz e,
Like yorum atmayı unutmayın. Tacan yapma da şunu. Yapma şunu yapma yapma yapma.
Kaan.
Kanka yapma şunu. Sevmiyorum yani. Hep bu yapıyor.
E, Kaan bitirelim gel.
Of kanka.
Part ne oluyor lan?
Bitir.
Ya Kaan vurma bak lütfen. Ya Kaan vurma. E, arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. E, sizleri seviyoruz. Lütfen üç like ya da beş like olsun arkadaşlar. E, bir de diyeceğim bir şey var mı kanka?
Yoksa da like yorum atsalar yeterlidir. Öldü mü?
Ve hoşça kalın arkadaşlar.